Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, ünlülerin ilmi simasını yapmayı düşünüyorum. Bir tane YouTube takipçim de bana böyle bir akıl vermişti. Ünlüler derken tanıdık insanlar. Bu devlet büyükleri de olabilir, ünlü, tanınmış kişi de olabilir, sanatçılardan da olabilir. Şimdi Cüneyt Özdemir, hani bir YouTube kanalı var ya, 5N 1K'yı sunan Cüneyt Özdemir'in ilmi simasını, fizyonomisini anlatacağım size. Nasıl bir kişilik, nasıl bir karakter? Cüneyt Özdemir ilmi simaya göre arkadaşlar zıtlarda mesela şöyle bir kişilik diyemiyoruz ona. Yani onun yüz hatlarında öyle bir çelişkili insan arkadaşlar. Onun ruhu da hep çelişki dolu. Öyle mi böyle mi? Sabit bir insan değil. Ve kararsızlıkları çok. Ruhu kararsızlıklarla dolu. Çünkü niye diyeceksin? Çünkü yüz hatları hep çelişkilerle dolu arkadaşlar. Mesela bir tarafı iyiyken bir tarafı kötü. Bir tarafı iyiyken bir tarafı kötü. Bir kere yüz hattı onun dikdörtgen, aristokrat bir yüzü var. Dikdörtgen yüz aristokrat bir yüzdür. Şöyle hani şöyle, hatta o çenesi de geniştir. Çenesi neredeyse alnı kadar şöyle şöyle geniş bir yüzü vardır. Dikdörtgen bir yüz hattına sahip olduğu için. Mesela bu insanlar aslında eğitildiklerinde ya da iyi eğitim aldıklarında mesela iyi bir aristokrattır. Bir kediyi gördüm. Benim kedim acaba? Bir dakika. Uf. Kediyi camdan gördüm de kaybolmuştu. Gelen o mu dedim de değilmiş. Neyse arkadaşlar. Şimdi Cüneyt Özdemir'in fizyonomisinden bahsediyorduk. Aristokrat bir yüzü var ve iyi bir eğitim aldıklarında iyi bir ordu erkanı, yani komutan şu bu, iyi bir siyasetçi, politikacı, üst düzey yönetici, hani böyle güzeldir. Hani bu şeyin içinde, hani yüz hatlarının içinde erkeklerde özellikle dikdörtgen yüzlüler arkadaşlar. Mesela kare yüzlüler de öyle. Kare yüzlü kim var? Mesela Turgut Özal var. Dikdörtgen yüzlü de kim var? Mesela Yaşar Büyükanıt var arkadaşlar. Böyle hani enli bir yüz vardır. Bunlar genellikle devlet işiyle ilgilenmeye, yani büyük işler peşinde koşmayı severler. Arkadaşlar ufakta böyle ayak takımı yerlerde o işleri yapmazlar. Eğer öyle yerlere düşerlerse yani intihar edip ölmek isterler. Allah göstermesin. Yani hiç kendilerini öyle değil. Hep böyle iyi, en üst zirve, üstün yerlerde görmeyi severler. Zirvelerde olmayı severler arkadaşlar. Aristokrat kişiliklidir bu insanlar.
Şimdi diğer bir özelliği, Cüneyt Özdemir'in diğer bir özelliği nedir? Kıvırcık saçlı olması. Arkadaşlar saçların lüleli, yani şöyle dalgalı ve düz olan, çok düz de değil, çok düz böyle lepiska saçlar melankolik tipliler. Mesela duygusal ve ruhsal yönden zayıf karakterli insanlar, hani böyle duygusal, melankolik, depresif tipler, genellikle hani böyle düz pırasa, lepiska saç ama hani dalgalı saçlar, düz ve hafif dalgalı, karakter olarak, huy olarak, mizaç olarak en güzel karakterli insanların öyle olduğunu. Dik saçlar inatçı. Mesela bazı insanların saçı dik diktir. Hani böyle banyo yapar eder, saçlar dimdik çıkar. Dik saçlar inatçılığı ama kıvırcık saçlılar da arkadaşlar hırslı, inatçı, haris bir kişilik. Biraz zor bir kişiliktir arkadaşlar. Mesela yüz zaten kare yüz bir zor bir kişilikken üstüne kıvırcık saç hepten zor bir kişiliktir arkadaşlar. Yani bu insanlar hani hep derler oval yüzlü, yani yuvarlak hatlılar kolay geçimli insanlar ama kare olan, mesela kare olur, dikdörtgen olur, çıkıntılı elmas şekli. Hani çıkıntılı olan insanlar daha zorludur. Hani bazı derler ben köşeli insanım, köşelerimi törpülemem lazım. Köşeli insanlar zorken yuvarlak, oval yüzlü insanlar daha kolay, geçimli, iyi anlaşılır insanlar olur. İnsanlarla ilişkileri daha şey olur. Şimdi dedim ya, Cüneyt Özdemir zıt, mesela bir tarafı çok zorlarken bir tarafı çok kolay. Mesela Cüneyt Özdemir'in saçlarının kıvırcık olması zor bir kişilik, kare, kare, ay, dikdörtgen yani kareli bir yüz, köşeli bir yüz olması zor bir kişilik ama şu çenesindeki gamzesini, çenesini ikiye bölüyor gibi olan o gamzesi de tam tersine, yani o yüzündeki tam tersine çok insanlarla ilişkileri iyi olan insan, yani sevgi dolu, insanlarla iletişimi böyle sevgi dolu olan iyi bir insan. Mesela böyle olan insanlar, Turgut Özal da öyledir. İyi insanlar oluyorlar arkadaşlar. Hatta yüzdeki diğer şeyleri de kamufle ediyor, kaybediyor. Yani şu bir erkeğin çenesinde bulunan şu gamze diğer şeyleri kaybediyor arkadaşlar. Böyle de bir özelliği var bu. Yani şu o kadar önemli ki bu çenedeki gamze çok önemli arkadaşlar. Yüzdeki gamze de öyle. Hani bir insanın şu çenesinde o insan iyi huylu oluyor arkadaşlar. İnsanlarla iletişimi de iyi huylu oluyor. Yani insanlarla iletişimi de iyi oluyor. Sevilen insan oluyor. Sevimli insan. Sevimli insanın gamzesi oluyor arkadaşlar. İyi huylu oluyor aynı zamanda da o insanlar.
Bir de Cüneyt Özdemir'in alnının geniş olması arkadaşlar. Alnının geniş olması. Vizyon sahibi olan insanların mesela bu öyledir ki arkadaşlar, yapma bebişim. Şşş, zamanında alnı dardır ama insanın vizyonu genişlendikçe mesela bu kim? İbrahim Tatlıses. Hani şu kadar bir arından çıkıyor ilk zamanlar. O hatta alnını aldırıyormuş arkadaşlar. Alnını diyor ben diyor ağdayla aldırıyordum alnımı genişletmek için. Bakın arkadaşlar, vizyon genişledikçe alın da genişliyor. Sonradan almaya bile gerek kalmamıştır. Alnı hani genişlemiştir. Kim insan doğuştan oluyor. Mesela Cüneyt Özdemir'in ilk zamanları alnı darken sonra sonra alnı genişlemeye başladı. Ya saçları dökülerek ya artık ne yaparsa bilmiyorum, ağdayla mı aldırır? Mesela burun önemli dedik. Hani kimi insan burnunu değiştiriyor, huyu da değişiyor arkadaşlar. Mesela bir estetik ameliyat yaptırıyor. Burnunun değiştirdiği zaman huyu da değişiyor arkadaşlar. O kadar bir, çünkü ruhu da değişiyor. Çünkü kendini iyi hissediyor. Kendini şey, o kötü özelliği de torpileniyor arkadaşlar. İşte bu Cüneyt Özdemir'in alnı ilk zamanlar darken arkadaşlar, kıvırcığı çokken kıvırcığı biraz daha düzeliyor. Kıvırcığı biraz. Mesela saçına Cüneyt Özdemir saçına fönleştirse, sürekli fön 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 yapa yapa saçını şey yapsa huyu da düzelecek. Çünkü bunun da böyle bir özelliği var arkadaşlar. Şimdi hani estetik ameliyat günah mı şey mi onu şey yapmam ama çok çirkin seni rahatsız eden bir şey varsa ve seni çok rahatsız ediyorsa, bu ruhunu da acıtıyorsa düzeltebilirsin. Ama bu hani sürekli estetik olun böyle hani şey gibi şişme bebek gibi olacak hale de gelin değil de hani eğer senin yüzünde seni çok rahatsız eden bir şey varsa onu düzelttiğinde ruhunu da tedavi ediyorsun. Ruhun da düzelmeye başlıyor arkadaşlar. Mesela dedik ki çok kıvırcık saçlı olan insanlar saçını sürekli düz yaptığında, bakın saçının o kıvırcık hali ruh haline baksın, fön çekip düz yaptırdığı ruh haline baksın o insanlar arkadaşlar. Şimdi Cüneyt Özdemir'in alnı genişliyor zamanla, vizyonu da genişliyor, bakış açısı da genişliyor. Bakış açısı dar olan insanın arkadaşlar hem bahtı da daralıyor hem şey de daralıyor. Alnın geniş olması önemlidir arkadaşlar. Alnın genişliğine önem veriyoruz. Yani bu bütün ilmi simacılar da şey yapmış. Kulaklarının büyük olması arkadaşlar. Kulaklarının büyük olması yani erkeklerde iyidir. Kulağın büyük olması iyidir arkadaşlar. Dışa dönük bir tabiatı, insanların fikirlerine önem vermeyi mesela <coughs> Hani biz dedik ya, Bayhan'da anlatmıştım. Bayhan'ı anlattım ama şey yapamamıştım. Hani kulağın büyük olması dışa açık bir tabiattır arkadaşlar. Dışa açık bir tabiattır. İnsanların, dünyanın ya da şeyin şeylerine kulak vermektir aynı zamanda. Hani içe dönük böyle kendi halinde değil de dışa dönük seslere, hani seslere kulak vermek, her türlü sese yani ya da düşünceye, fikre de olabilir yani kulak vermek. Kulak, büyük kulak iyidir dedik. Hani çok küçük kulaktansa kulağın biraz, hani aşırı büyük kulak demiyorum da kulağın iri olması, mütenasip şekilde iri olması iyidir arkadaşlar. Dışa dönüktür ve insanların duygularına, düşüncelerine de değer verildiğini gösterir dedik arkadaşlar. Bir de Cüneyt Özdemir'in dudaklarının şöyle düz olması arkadaşlar, düz. Mesela konuşurken şöyle düz düz konuşuyor. Bazı dudaklar vardır, şöyle aşağı doğrudur. Şöyle. Şöyle şeyler pesimist ve negatif, sürekli hep böyle kötü yorum yapan. Şöyle dudaklar, hani konuşurken şöyle şöyle mutlu, neşeli ve pozitif insanlar oluyor. Düz konuşanlar insan, düz ağzı düz olan insanlar da çoğunluğu insanların düzdür aslında ama bazen öyle şeyler oluyor. Hani yamuk ağız oluyor, ya sağa sola kayıyor ya şu tarafa kayıyor filan. Arkadaşlar düz konuşması düz fikirli olmasını ya da ortaya konuşmaktır arkadaşlar. Böyle hani sözünü budaktan esirgememek. Yani konuşurken böyle bir insan böyle ortaya ortaya konuşuyorsa sözünü şey yapmıyordur. Mesela bu çekingenliği, ya da konuşurken böyle acaba söylesem mi söylesem mi, karşı taraf alınır mı alınmaz mı? Duygusallığı ya da böyle mesela kimisi iç dünya, işte böyle çok mutsuzum, çok şey, yani iç duygusallığından kimisinin ağzı yamulur. Kimisininki karşı taraftan acaba işte söylesem alınır mı alınmaz mı ya da şöyle böyle mi? Hani bu düz konuşan insanlar törpü, yani böyle ortaya konuşuyorum. Hani ağzı böyle düzdür yani dudak yapısı şöyle düzdür arkadaşlar. Dümdüz gelir. Cüneyt Özdemir'in de ağzı yani ortaya koyuyor, yani ortaya konuşuyor daha doğrusu. Onu gösterir dedik. Bir de mesela şu burun arkadaşlar. Onun burnunun, şurada burun var mıydı bakayım? Burun. Burnunun arkadaşlar bunu anlattım burun. Burnun sivri olması arkadaşlar. Burnun sivri olması. Şu Cüneyt Özdemir'in burnunun değişik bir burnu var arkadaşlar. Şöyle mesela şu ucu sivri, şöyle burun delikleri açık. Şu kısım, şu orta kısım acayip ileriye doğru önde, şurası geride. Şöyle bir değişik burun var arkadaşlar.
Burun delikleri geniş kimse diyor arkadaşlar. Burun delikleri geniş. Mesela onun burun delikleri geniş. Yaşamayı seven, yaşamdan keyif almayı, mesela burun delikleri geniş olan insan yaşamayı ve yaşamdan keyif almayı seviyor. Ama şimdi ben tam o şeyi bulamadım ya. Neydi? O <coughs> heh, şu. <coughs> Bir ucundan diğer ucuna sivri görünen burun. Maharet, hilekarlık, ince ve cin fikirli. <coughs> Yani şu burnu, şu deliğinden şu deliğine sivri olan arkadaşlar. Diyor ki arkadaşlar, cin fikirli. Yani aslında onda biraz cin fikirlilik de var. Böyle ince ve kıvrak bir zeka, hilekarlık da var, cin fikirlilik de var. Biraz da maharet, manipülasyon da var arkadaşlar. Bu özellik de var yani onda. Mesela siyah gözlü olması. Siyah gözlüler sevdiklerini tutkuyla severler. Hani kara sevda, gözü kara, işte böyle hani sevdiklerini mesela kara gözlü insanlar sevdiklerini ölesiye böyle çok severler ve sevdiklerini kaybetme korkusu. Mesela bu gözü kara insanlar da sevdikleri şeyleri kaybetme korkusundan mesela bunların öfkeleri çok şeydir ya da mesela gözü kara insanın öfkesi korkunç olur. Çünkü niye? Mesela diyelim ki ben kedileri çok seviyorum ya, kaybetme korkusu. Mesela ona bir zarar gelecekse o zaman gözüm yerinden çıkar. Mesela renkli gözlüler farklı farklı. Mesela her göz şekli farklıdır. Ama siyah gözlü insanlar sevdiği insanı tutkuyla severler. Ve eğer onları sevdikleriyle sınamayın sakın. Gözü kara olan insanları sevdikleriyle sınamayın. Siz zararlı çıkarsınız arkadaşlar. Çünkü hani onlar sevdikleri uğruna dünyayı yakabilecek tabiatta, kişilikte insanlar oluyorlar. İşte o kaşlarının şöyle kavisli olması <clears throat> biraz köşeli bir insan. Biraz takıntılı, takıntılı yani takıntılı ve köşeli insan, zor insan. Aslında bütün özellikleri onun çok zor bir kişilik olduğunu gösterirken şu çenesindeki o gamzesi onun bütün kötü özelliklerini törpülüyor arkadaşlar. Mesela onun şöyle bir özelliği olur. Bakın arkadaşlar, öyle kötü kötü yönleri olur ki ama bir güzel yönü de olur.
Onun bütün kabahatlerini bastırır arkadaşlar. Böyle insanlar böyle olur. Tamam şöyledir, böyledir, şöyledir, böyledir ama bir güzel yönü de diğerlerinden çok farklı, diğer insanlardan çok farklı. Öyle güzel bir yüreği ya da öyle güzel bir meziyeti, öyle güzel bir şey olur ki bütün kötü özellikleri tolere eder. Ama aslında normal o şurası da eğer şu beni, şurası beni diyorum, şurasındaki gamzesi olmasa aslında o kare yüzüyle, kıvırcık saçıyla, ondan sonra kavisli kaşlarıyla arkadaşlar ve dümdüz ağzıyla <coughs> çok zor bir kişilik. <coughs> Çok zor, köşeli, çok zor ki öncesinde o öyledir arkadaşlar. Bakın bu insanlar zamanla yumuşar, zamanla kıvamı, hani kulak memesi kıvamına gelir. Hani bu insanlar gençlikleri daha zorken, daha törpülenmemişken zamanla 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 bu insanlar törpüleniyor arkadaşlar. Bu insanlar törpüleniyor. Arkadaşlar bugün de böyle olsun. Sonra diğer ünlülerin, diğer tanıdıkların ilmi simasını da çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar like işaretlerini, yorum, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum yapmayı da unutmayın. Veya sevdiğiniz ya da ilmi simasını yapmayı istediğimiz birisi varsa bir tanıdığımız ünlü olarak onları da yazabilirsiniz alta yorumlarda. Sağ olun, teşekkürler.